Stop etti.
Otomatik de değil çünkü. Boşa al. Boşa al. Tamam. Şimdi bırak. Yeşil yandı değil mi?
Yok.
Tamam. Şimdi hiç debriyaja dokunma. Vitese basacaksın. Bas vitese. Tamam. Şimdi geçti. Bak sağda bir tuş var ya.
Tamam, o otomatikte.
Otomatikte. Ha?
Demin de öyleydi.
Öyle mi?
Tabii.
Bence o sönmüştü. Görmedim ben onu.
Var.
Hayır şöyle bak bir dakika. Şimdi debriyaja bastığın için
Tuhaflık var ya.
Abi tuhaflık yok. Şu anda çektiği için boşta. Alet çekiyor ya. Şu anda devreden çıkarttın. Hiç basmayacağım. Bak şimdi. Otomatikte ya. Çalıştırdım. Hiç buna dokunmayacağım. Dokunursan otomatikten çıkıyor. Bak şimdi böyle hazır. Bu kadar.
Öyle.
İyi sürüşler. Evet, sistem en başta biraz kafa karışıklığı yaratabiliyor. Neden derseniz bunu istiyorsanız otomatikten de çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu ne demek? Şöyle, eğer debriyajı kullanmaya başlarsanız burada yeşil gösteren otomatik tuşu devreden çıkıyor ve motor artık manuel hale geliyor.
Arkadaşlar İstanbul'da herkese günaydın. Bugün Honda'nın basın lansmanındayız. Honda yeni bir teknolojiyi kullanımımıza sunuyor. O da E-Clutch teknolojisi. Bu E-Clutch ilk olarak CBR 650R ve hemen yanda CB650R'da bize sunuluyor olacak. Bugün videomuzu soğuk bir havada çekeceğiz. Her iki modeli de süreceğiz. Size detaylarını anlatacağız. Hadi gelin yeni bölüme başlayalım. Öncelikle en önemli sorudan başlayalım. Bu motorlar otomatik mi? Otomatik diyebilmek için arkadaşlar vites kutusunun sizin için vitesleri bir şekilde değiştiriyor veya değiştirebiliyor olması lazım. Bu motorda öyle bir durum yok. Vites kutusu yerinde, vitesleri siz değiştiriyorsunuz aşağı yukarı. Sadece debriyaja basmıyorsunuz. O da eğer istiyorsanız. Bu sistem aynı zamanda kapatılabiliyor da. Honda şuraya debriyaj sisteminin hemen üzerine taktığı elektrikli servo motor sistemiyle sizin için debriyajı gerektiğinde çekiyor. Dolayısıyla nerede debriyaja ihtiyacınız varsa motor bunu sizin için otomatik olarak yapıyor. Şimdi gelin öteki tarafa bakalım. Bu noktaya baktığımızda buradaki vites değiştirme kolunun yerinde durduğunu görüyoruz. Yani siz debriyaja basmaya gerek duymadan bu kolla bütün sistemi aşağı yukarı idare edebiliyorsunuz. Normalde motoru nasıl çalıştırırız? Ya debriyaja basarız ya da boşa alırız. Motoru çalıştırıyorsunuz ve debriyaja hiç basmadan direkt olarak küt diye birinci vitese takıyorsunuz. Motor yürümeye hazır hale geliyor. Gazı açarak direkt ilerleyebiliyorsunuz. Debriyaja hiç ihtiyaç duymuyorsunuz.
Arkadaşlar herkese selam. Honda'dan Emre Koşak'la beraberiz. Emre, çok teşekkürler sohbeti kabul ettiğin için.
Merhabalar. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi bize bu sizin yeni teknolojinizin ne olduğunu detaylarıyla anlatır mısın motor üzerinde?
Tabii şöyle motorun üzerine geçelim, orada anlatayım dilerseniz.
Hadi gel bakalım.
Nedir bu E-Clutch teknolojisi? Çok hızlıca size ondan bahsedeyim. Aslında E-Clutch sürücünün kullanması gereken debriyajı gerek duymadan tamamen otomatikleştirerek aslında onu kontrol eden bir kontrol ünitesi olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki özellikle dikkat edilmesi gereken şey, E-Clutch sadece sürücünün yerine debriyajı kontrol ediyor. Vites değişikliklerinde bir müdahale ya da bir karar mekanizması bulunmuyor.
Debriyajsız devam edebiliyoruz.
Aynen öyle. Aslında tamamen debriyaj kontrolünü otomatikleştirmiş oluyor. Sizin yerinize debriyajı kontrol eden akıllı bir sistem var. Peki nasıl çalışıyor bu akıllı sistem? Gelin çok hızlıca ondan bahsedeyim. Aslında burada bulunan motor kontrol ünitesi ve şurada bulunan e-Clutch'ın iki motor ünitesi sayesinde içerideki küçük dişliler sizin yerinize ECU'dan aldığı bilgilerle, pozisyonlama bilgileri ve mükemmel bir zamanlamayla sizin yerinize debriyajı çekiyor ve rahat bir vites geçişi sağlamanıza, kasnakları birbirinden ayırarak rahat bir vites geçişi sağlamanıza imkan sağlıyor. Bu tabii ki de sadece vites geçişlerinde değil, aynı zamanda trafikte durduğumuzda ya da kalkış yaparken de sizin yerinize debriyaj operasyonunu yine tamamen otomatik şekilde gerçekleştiriyor ve bu da sürücüye çok büyük bir konfor sunmuş oluyor.
Vites bıraktığımız noktada kalıyor mu?
Kesinlikle, evet.
Yani bu motoru hangi viteste bırakırsak, açsak da kapatsak da o viteste buluyoruz.
Evet. Kesinlikle öyle. Çünkü sizin yerinize bir karar mekanizması yok vitesi değiştiren. Siz vites değiştirmek için manuel olarak sol ayağınızdaki pedal aracılığıyla işlem ve operasyon yapmak zorundasınız.
Yani normal bir motosiklette ne yapıyorsak bunda da onu yapmak durumundayız.
Vites değiştirmek için aynen öyle.
En çok gelen ikinci soru, bakım aralıkları nedir?
Bakım aralıkları CB650R ve CBR650R modellerinde 12.000 kilometrede 12.000 kilometre ya da yılda bir olacak şekilde yine planlandı. E-Clutch modülü için ekstradan ayrıyeten bir bakım ya da bakım durumu gerçekleşmesine gerek olmamaktadır.
Zaten tahminen şurada gördüğümüz kadarıyla motor yağıyla bir miktar yağlanıyor olabilir.
Kesinlikle.
Değil mi? Öyle düşünüyorum ben.
Evet. Yağlaması ortak olarak gerçekleşiyor.
Dolayısıyla ayrı bir filtresi vesairesi yok.
Hayır. Baktığımız zaman 12.000 devirde 70 kW maksimum güç üretirken 9500 devirde de 63 Nm tork üretiyor kullanıcılarına bu motor.
Burada vites geçişlerinin yumuşaklığı ve ayarı gibi bir şey vardı. O ne anlama geliyor?
Tabii şöyle ayarlara geldiğimizde Honda E-Clutch seçeneğini seçerek aslında E-Clutch'ın karakteristiğini değiştirebiliyoruz. Aşağı ya da yukarı yönlü olarak vites geçişlerinde nasıl bir karakter sergileyeceğini buradan istediğimiz gibi özelleştirebiliyoruz ve sürüş keyfimizi daha da kendimize göre arttırabiliyoruz. Mesela ben yukarı yönlü çıkışlarda özellikle daha sert ve kemikli vites geçişlerini tercih ederken aşağı yönlü vites düşüşlerinde daha yumuşak ve konforlu bir sürüşü tercih ediyorum ve bu şekilde özelleştirebiliyorum.
Aslında bazı elektronik quick shifter sistemlerinde bu gecikmeyi vesaireyi, oradaki ateşleme zamanının kesilmesini ayarlayabiliyorsun. Bu da onun aynı mantık galiba.
Kesinlikle aynı şekilde bu da daha sert bir konuma aldığımızda vites geçişlerini yine oradaki vites geçiş zamanlamasını daha da minimuma indiriyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
CBR 650R Lansmanına hoş geldiniz. Motoru aldık ve teste çıkıyoruz. Vitesi ben değiştiriyorum. 2'ye aldım. Elim debriyajda değil. Ve rahatça aka aka yürüyorum. Taksici müşteri arıyor. O yüzden ona dikkat ediyorum. Evet, bir de yürüyüşlerde tabii çok ağır trafikte biraz sarsma yapabiliyor. Bu da bence mesela burada sarsıntısız yürümek istiyorsanız 2 ile devam etmek önerilir. 1 çünkü kısa. Gerektiği gibi, yani kalkış vitesi 1. Trafikte sarsıntısız ilerlemek istiyorsanız 2'ye alıp düşük hızlı trafiklerde ilerleyebilirsiniz. Evet, bugün epeyce rüzgar var. Kaskın etrafında rüzgar püfürtüsü duyulsa da kaskın içine esmediğini söyleyebilirim. Şimdi teknik kısımda da anlattığım gibi bu motorda otomatik vites sistemi yok arkadaşlar. Sadece debriyaj elektrikli istenirse. Dolayısıyla vitesleri ben kendi kendime ayağımla değiştiriyorum. 5 yaptım ya da hiç debriyaja basmıyorum. 4 yaptım, 3 yaptım. Gaz açıkken yapıyorum. Gazı kapatmama gerek yok. Evet, quick shifter gibi çalışarak vites büyütürken rahatça yukarı doğru ilerleyebiliyorum. Dolayısıyla bu motor şehir içinde debriyaj olmadan kullanılabilecek vitesleri sizin ayarladığınız bir motor olmuş. Evet. Şimdi motoru çalıştırdığımızda A işareti yanıyorsa şayet bu debriyaj otomatik demek. Dolayısıyla ben hiç debriyaja basmadan bu şekilde biri atıp böyle yürüyebilirim. Şimdi otomatikten çıkartmak istiyorsam ne yapmam gerekiyor? Debriyaja dokunmam gerekiyor. Vitesi atmam gerekiyor. Şu anda motor debriyajda arkadaşlar. Ben yavaşça yalatarak kalkabilirim. Debriyaj aktifken böyle bırakırsam motoru stopta edebilirim. Çünkü debriyaj aktif. Tipik bir motosiklet gibi. Nasıl tekrar otomatiğe alabilirim? Çalıştırdım. Zaten otomatikte başladı. İlerleyelim. Bir kalkış yapalım. Evet, gördüğünüz gibi son derece seri bir şekilde araç ilerliyor. Evet, sarsmamasını istiyorsak eğer bence 2'de gitmemiz lazım. Her ne kadar bana vites küçült dese de 1'e aldığımızda bakın biraz hı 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 diye buralarda kalkış vitesi olarak ayarlanmış birinci vites sebebiyle biraz sarsma yapabiliyor. O yüzden buralarda 2'ye alıp devam etmek bence daha iyi. Şu anda hiç debriyaja basmıyorum. İlerliyorum.
Kornaya basacağım. Kornaya basamıyorum. <laughs> Honda'nın korna düğmesi kornaya basılmasın diye konmuş bir düğme. Buralarda alışkanlıkla eliniz debriyaja gidebilir. Bir sıkıntı yok. Fakat eliniz debriyaja gittiğinde motorun kısa bir sürede olsa debriyajla çalıştığını unutmayın. Hangi vitesteyseniz o viteste kalmaya devam ediyor alet. Evet. Bir de biraz sarsıntı yapıyor trafikte. Dolayısıyla benim size tavsiyem bu motoru duran trafikte söylediğim gibi 2'de kullanmanız. <laughs> Güzelmiş. Yola geldiğimizde Honda bu CB serisinde bu işi çok iyi başarıyor. Nedir başardığı şey? Gidonu biraz yüksek tutuyor. Sizin fazla eğilmemenizi sağlıyor. Bu sayede çok da beliniz kırılmadan rahat rahat ilerleyebiliyorsunuz. Evet, hemen burada Mimar Sinan'ın Sokullu Mehmet Paşa Camisi var. Azap Kapı burasının da ismi. Ve Galata Kulesi, burada da metro köprüsü görülebiliyor. Şimdi isterseniz şuradan Perşembe Pazarı'na girip biraz oradaki trafiğe bakalım. Gördüğünüz gibi debriyaj olmayınca her şey son derece rahat. Var mı yok mu? Alet 3'te 4'te bile yürüyor. Şimdi trafiğe giriyorum. Gelin bakalım. Evet, 2'ye düşürdüm. Bir tırrık etti. Devam ediyorum. Güzel bir İstanbul silüetinde Süleymaniye, Beyazıt Kulesi, Yeni Cami, Ayasofya, Topkapı Sarayı, Boğaz, karşı taraf Asya. <laughs> Beraberinde. <laughs> Bakalım rev match yapıyor mu? Vallahi yapıyor. Biraz gaz veriyorum. Vitesi düşürüyorum ayakla. Güzel rev match yaptı. Tahminen bir viraja yaklaşırken siz de tatlı tatlı hafif gaz vererek vitesi düşürebileceksiniz gibi görünüyor. Biraz vitesi yükseltelim. Evet, yapıyor. Yani hafifçe gaz veriyorum. Aynı anda vitesi düşürüyorum. Ve bu sayede gördüğünüz gibi gayet güzel vitesi de düşürüyor. Evet, ellerimi böyle bırakıp hiç frene basmadan, frene basmak gerekli değil. Üçüncü viteste bekliyorum. <laughs> İkiye takalım bari de o kadar da ayıp olmasın. Evet. İkide de gördüğünüz gibi rahatlıkla kalkıyor. Tabii doğru viteste kalkmak balatalarınızın ömrünü uzatır. Şimdi en çok gelen soruların başında bu sistemin debriyaj setine zararı var mı yok mu? O geliyor. Bence sistem optimum değişimi sağladığı için, daha doğrusu optimum bir şekilde debriyajı ayırıp tekrar birleştirdiği için bana sorarsanız bir ömür kısaltma değil, aksine bir ömür uzatma olabilir. Esinti fazla. <laughs> <laughs> Tekrardan düşürebilirim. 5, 4. Sen hangisini tercih edersin derseniz, vallahi şehir içinde bu aletin bu dik oturuş pozisyonunu çok beğendim, çok sevdim. Dolayısıyla şu anda içimden her yere gidebileceğim bir motor seçecek olsam, onun da bu aktarması yarı otomatik olacak desem, sanki bunu seçerim gibi. Bu kadar rüzgara rağmen açıkçası isterseniz çok da etkilenmedim rüzgardan. Bu anlamda motorun genel davranışı ve rüzgardan koruması hoşuma gitti diyebilirim. PCX'e de buradan geçmiştim. İsterseniz gelin sizi Beyoğlu'na şöyle bir götüreyim. Şimdi 4'te tabii biraz zor çekiyor. 2'ye aldım. Bakın şu anda debriyaja hiç basmıyorum. Zaten basmama da gerek yok. Bu hangi tarafa gidecek? Şu anda da basmıyorum. 2'de gayet rahat. Kendisi ayarlıyor motor. Debriyajı kendisi bırakıyor. Pardon skuterli kardeşim. Ben şuradan sağdan gideceğim. Gaz açıp kapaması buralarda biraz sert. Dolayısıyla kapattığımda böyle birazcık kafamı geriye doğru sarsarak ilerliyor. Şu anda Beyoğlu'nda güzel bir şekilde 6. Daire-i Belediye, yani bu Beyoğlu Belediyesi'nin eski ismi, hemen dibinde dönüyoruz. Ve tünele çıktık arkadaşlar. Biliyorsunuz tünel dünyadaki ilk metrolardan bir tanesi. Ve <laughs> ilk önce yapılmış ama İstanbul'un uzun süre tek metrosu olarak kalmış. Biraz sonra sağımızda Galata Kulesi kalacak. Burada da eski ve güzel apartmanlarımızdan bir tanesi var. Barnatan House diyor. Evet, Barnatan evi. Evet, Parke Yol'da da gayet konforu yerinde. Herkes de Galata Kulesi'nin fotoğraflarını çekiyor. Buralarda Vespa'lar, Honda Spicy'ler, RKS'ler, bir şeyler bir şeyler ve Doğan Apartmanı bütün güzelliğiyle uzanıyor. Normalde buradan yukarı çıkış yok ama motorcular hep kullanıyorlar. Bunun da sebebi bu tarafa çıkabilmek için çok büyük bir tur atmak zorunda kalmaları. Dolayısıyla bu yolu kestirme biçimde tersine gelerek kullanıyorlar. Şu anda sadece arka frenle iniyorum. ABS'nin küçük küçük devreye girdiğini hissedebiliyorum. Yol çok aşırı dik. Şöyle ilerleyelim. Yukarıdan hızlı gelen zaten yok. Güzel.
Hornet'le bu motorun ne farkı var? Şimdi şu andaki Hornet 750 bundan 100 cc daha büyük bir hacme sahip. Biliyorsunuz paralel crossplane çalışan iki silindirli bir motosiklet o. Tabii ondaki patlama biraz daha ateşli arkadaşlar. Hangi patlama? Barkın'ın deyimiyle gaz verdiğinizde crossplane motorlar böyle ta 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 böyle tarrakalar halinde geliyor ve buna göre alt devirleri dolu dolu. Yani bu mu Hornet mi derseniz açıkçası bu motor daha oturaklı Hornet'e göre ama Hornet'in de motorunun verdiği hissiyat, ben illa 4 silindir alacağım demiyorsanız motorunun verdiği hissiyat buna göre bence daha ateşli. Bakın şu anda hem kamera kontrolü yapıyorum hem start stop yapıyorum kameraları. Tek elimi arada bırakmak zorunda kalıyorum. Bir yandan konuşuyorum. Buna rağmen <laughs> her şeyi rahatlıkla yapabiliyorum. Ahırkapı Deniz Feneri. Çocukluğumun en güzel hatıralarından bir tanesi. Alet çok güzel. Şimdi söylediklerine göre bu şanzıman çok yakında CL'ye gelebilirmiş. CL serisinin bizde büyükleri yok ama küçükleri şayet 250'ye gelirse bu sınıfta bence bir ilk olacak. Bu anlamda da çok iyi bir sistem olacak diyebiliriz. Bu 4 silindir hatırladığımız gibi mi ona bakalım. <laughs> Daha ilk metrelerde Honda'nın güzel çığlık atmaya başlayan motoru kendini hatırlatıyor. Şu anda 4. viteste ve 6000 devir dakikada hemen selenin altında titreşim olduğu hissediliyor. Sol ayakta da bir parça var. Hemen vitesi büyütelim debriyaja dokunmadan. Şu anda oldukça azaldı. Yok gibi diyebilirim. Dolayısıyla 3 silindirlerde klasik olarak hissedilen yüksek devir, düşük vitesteki titreşim bu motorda da hissettiğim kadarıyla mevcut. Motorun daha 72 kilometrede olduğunu söylemiştim. Şu anda 5.6 litre tüketim gösteriyor. Bu da demek oluyor ki tahminen 4.5 litrelere kadar düşürebilirsiniz normal zamanda. Bu açıdan gayet güzel bir yakıt tüketimine sahip olduğunu söyleyebiliriz. İşçilik kalitesi klasik Honda kalitesi. Baktığımız zaman aynaların gösterimi güzel. Omuzlarımızı, dirseklerimizi pek görmüyoruz. Onu kurtarıyor. Tam arkayı görebiliyoruz. Şuraya baktığımızda bu küçüklük daha pek çok Honda modelinde mevcut. Şu kumandaların hepsi neredeyse Forza'da da mevcut. Korna düğmesi zor çalınıyor. Traction kontrol var. Selektör tuşu olması gerektiği yerde gayet güzel. Şuradaki işçilikler CBR 500R'dan bir parça daha üstte. Şuradan içeri gireceğiz.
Bu açıdan işçilik kalitesini iyi bulduğumu söylemeliyim. Tahminen karanlıkta far aydınlatması da videonun en başında otopark çıkışında görmüşsünüzdür. Fena değil. Evet, şimdi durdurduk. Hiç boşa almıyoruz. Freni sıkmamız gerekiyor mu? Aslında hayır arkadaşlar. Freni de sıkmak gerekmiyor. Şurada fren kolunda elinize göre ayarlayacak biçimde ayar olduğunu görüyoruz. Evet, gayet güzel. Ara hızlanmalar ateşli. Bir arkadaşımız sormuş, otomatik vites ehliyetiyle kullanabiliyor muyuz bunu diye. Galiba arabalarda öyle bir sınıf gelmiş arkadaşlar. Otomatik vites sınıfı. Fakat motosiklette henüz öyle bir sınıf yok. Dolayısıyla bunu A ehliyetinizle istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Evet, 2 ile de kalkıyor. Hatta 3 ile de kalkmaz mı? Bu motor çok rahat yürüdüğü için benim tahminim 3 ile de kalkar. <laughs> Gayet güzel.
Evet, sürüşü yaptık. Sizden aldığımız sorulara cevap veriyorum. Şimdi birinci soru. Motorun kalkışta stop etme durumu oluyor mu? Kendi kendine elektrikte bıraktığı için stop eder diyor bir arkadaşımız. Hayır arkadaşlar, olmuyor. Bu sistem sayesinde debriyaj kendi kendine yavaşça bırakarak motorun stop etmesini tabii ki engelliyor. Zaten ana amaç da bu. MV Agusta'daki SCS sistemiyle aynı değil mi? Hayır değil. SCS sistemi Rekluse adı verilen şuradaki debriyaj kitinin santrifüjle, yani hızlandıkça birbirini tutan, kavrayan bir sistem aslında. Honda'nın E-Clutch ismini verdiği sistemde ise normal bir debriyaj seti var ve tıpkı sizin yalatarak kalktığınızdaki gibi şuradaki elektrik motorları debriyajı tıpkı sizin bıraktığınız gibi bırakarak motorun yürümesini sağlıyor. MV Agusta'dan farklı. Yorum ve soru Deniz Duymaz'dan geliyor. Ben anlatınca çevredekiler scooter yani diyorlar. Tam farkları doğru ifadelerle alabilir miyiz? Arkadaşlar bu bir motosiklet. Debriyaj sistemi, debriyajı ve vites kutusu mevcut. Ama istiyorsanız eğer debriyajı iptal edebiliyorsunuz. Yani debriyajı kendisi idare ediyor. Siz vites kutusunu idare ediyorsunuz. Dolayısıyla bu bir motosiklet, scooter değil. Gökhan Dağyurt diyor ki Honda spor modellerini neden DCT'li yapmıyor? Arkadaşlar DCT yaklaşık 10 kilogramlık bir ağırlık getiriyor. Şimdi herkesin 1 kilo 2 kilo kurtulmaya çalıştığı sisteme siz 10 kilo ağırlığı yüklemek ister misiniz? Ben Honda olsam açıkçası yüklemek istemem. Emre Tokat demiş ki ekranda durumlar nedir? Arkadaşlar Honda'nın ekranları ve şuradaki kütükleri görmüş olduğunuz gibi artık son dönemde neredeyse bütün motorlarında aynı hale geldi. Burada görmüş olduğunuz 5 inçlik TFT ekran Fena değil. Yani okunuşu, gece gündüz ayrımı gayet hoş. Şu şekilde buraya ekstra bir ekran da açabiliyorsunuz. Bir takım bilgiler var. Şayet telefonunuzu bağlarsanız burada uygulama üzerinden turn by turn, yani adım adım size ne tarafa gideceğinizi navigasyon gibi gösteriyor. Böyle bir ekran var. Forza'ya da gitseniz bu ekran var. PCX'e gitseniz de bu ekran var. Transalp'e de gitseniz bu ekran var. Ekran Honda ekranı. Cem Bayrak demiş ki abi bu motorlar 2024 değil mi? Sadece debriyajı mı inceleyeceksin? Hayır arkadaşlar, bu motorlar 2025 gördüğünüz gibi. Hem CBR650R hem de CB650R yeni model 2025'ler. Bu debriyajla geliyorlar. Yurt dışında bu debriyajın olmadığı motorlar da var. Ancak buraya sadece bu debriyajlı versiyonlar getiriliyor. Bayram Kaan diyor ki manuel Honda sahipleri E-Clutch donanımını motoruna ekletebilecek mi? Mesela Afrika. Hayır arkadaşlar, bu debriyaja sahip olmayan motorlara bu debriyajı sonradan eklemek şu an için mümkün görünmüyormuş.
Ayarı sert alınca daha kerkindirerek böyle bir kalkıyordu.
Evet.
Böyle yaparak daha fazla kalkıyor.
Ha. Ha. Ha.
Hemen ortaya aldım.
Tamam.
Bence olması gereken orta.
Orta.
Çünkü hiçbir şey fark etmiyor. Zaten duru kalkarken kullanıyorsun. Bir performans şeyi yok ki yani olayı.
Evet. Tamam. Evet.
O kadar.
Güzel.
Ortada kullanmak lazım yani.
Yumuşağı alırsak ne oluyor?
Onu denemedim.
Tamam, bir de öyle denemek <laughs> lazım aslında.
Ama onda da sanki böyle yarım saat yarım debriyajdan çıkmayacakmış gibi tahmin ediyorum çünkü aynı level'da gidiyorsa öyle yani.
Ha, tamam. Anladım, anladım.
Ama bir şey diyeyim mi? 10 numara. Sirkecinin bayağı içine falan girdim ben.
Evet.
Yukarı Beyazıt'a falan çıktım.
Evet, biz de girdik. Girmedi mi yani? Ne diyorsun?
Korkma. Daha ne sıkıyordu?
Sirkecinin içine girdim bayağı yarım debriyaj.
Ben de girdim.
İyi yaptınız.
Güzel.
Çok iyi bence.
Güzel güzel.
Güzel, gayet güzel.
Yolda yakaladım Mustafa'mı. Gazlıyordu.
Güzel güzel. Güzel makine. Olmuş mu?
Bence güzel.
Çok ben kusur bulamadım. Ha denedim kafası karışsın bir yerde saçmalasın diye.
Ha,
Yok.
Uzun.
Debriyaj
o sistemde bir şey yok da yine eskisi gibi biraz titreşim var.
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 Titreşim var.
Yani yüksek devir, düşük vitesse hemen zzzz diye her
Selede hissettiriyor.
Tamam.
taraf.
Ama ses o kadar güzel ki aklına bile gelmiyor.
Müthiş.
Eyvallah, tamam, güzel.
Müthiş.
Sürekli Apache yapasın geliyor.
Aynen yüksek devir. Seni yalnız bırakıyoruz arkadaşlar.
Ağzınıza sağlık.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Honda E-Clutch mı, Yamaha AMT mi? Şimdi arkadaşlar, Yamaha AMT tamamen otomatik bir motosiklet aslında. Gördüğünüz bu sistem Honda'ya özel. Yani Yamaha'ya baktığınızda burada mekanik bir kol var. Öteki tarafta mekanik bir kol var. Dolayısıyla sizin için bir takım mekanik kollar vitesi de değiştiriyor. Yamaha'yı tam otomatik gibi kullanabiliyorsunuz. Bunda ise vites sizin kontrolünüzde. Dolayısıyla vitesi siz atmak zorundasınız. Buna yarı otomatik diyebiliriz. Debriyaj yok ama vitesler mevcut. Bu bağlamda düşündüğümüzde tam otomatik motor isteyenler bu motorda aradıklarını bulamazlar. Ama hala vites kontrolü bende olsun diyorsanız, istediğim zaman debriyajı da tokatlayayım, debriyajı da kullanayım diyorsanız bu motor bence sizin için yapılmış. Taner Erkan diyor ki blok bir önceki seriyle aynı mı diyor. Evet arkadaşlar, blok bir önceki seriyle aynı.
Miraç Uğur diyor ki üretim yeri neresi? Bakın şurada Thai Honda diyor. Üretim yeri Tayland arkadaşlar. Daha önceki modeller de Tayland'da üretiliyordu, Honda'nın oradaki fabrikasında. Bu model de Tayland'da üretiliyor. Bir arkadaşımız lastikler nedir diye sormuş. Hemen bakıyoruz. Dunlop'ın Sportmax Road Sport 2'si. Arka lastik 180 55 17. Dolayısıyla oldukça dolgun duruyor. Hava buz gibi, kat kat giyindim. Güzel bir sürüş oldu. Honda'nın yeni modelleri açıkçası güzel bir tat getirmiş bana soracak olursanız. O da şu: hiç debriyajla uğraşmak istemiyorum ama vitesler benim kontrolümde olsun diyorsanız işte bu motor o motor. O açıdan beğendiğimi söylemeliyim. Yüksek devir, düşük vites varsa hala titreşim olduğunu söylemeliyim. Ancak motor güzel gazlıyor. Dolayısıyla çok da oralarda ben kusur aramadım. Yol tutuşu iyi. Özellikle CB'nin ben stilini seviyorum. Çok giysili olması gerekmiyor benim için. Yine enteresan şekilde çok rüzgarlı bir hava olmasına rağmen bana çok rüzgar ulaşmadığını söylemeliyim. Bu açıdan hangisini seçecek olursam ben çıplağı daha çok beğendim. Evet arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum. Hype'lamayı, arkadaşlarınıza göndermeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bu şekilde bana destek vermiş olacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.